Bir yazar bir kitaptan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Grigori Petrov'a ait olan Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Grigori Petrov, Yamburg, Leningrad'da doğdu. bin sekiz yüz doksan birde Saint Petersburg İlahiyat Akademisi'nden mezun oldu. bin sekiz yüz doksan beşten bin dokuz yüz altıya kadar Mihailovski Mühimmat Akademisi Kilisesi'nin baş rahibi olarak görev yaptı. bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz dörtte ise Politeknik Enstitüsü'nde teoloji okutmanı olarak çalıştı. Hristiyan sosyalizmini savunduğu kitaplar, broşürler ve makaleler yazdı. bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz on yedide Rusko Slova gazetesinde katkıda bulundu. bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz üç yıllarında çeşitli dini ve felsefi toplantılara katıldı. bin dokuz yüz beşte Rus Ortodoks Kilisesi'ne karşı çıkan Yenilenen Kilise Hareketi'ne katıldı ve bin dokuz yüz altıda Pravda Bosya gazetesini çıkardı. bin dokuz yüz yedide Anayasal Demokrat Parti'ye üye olarak ikinci Devlet Duması milletvekili seçildi. Aynı yıl Metropolitan Antonios'a yazdığı eleştirel mektubun ardından bakanlığından men edildi ve disiplin için Çeremenski Manastırı'na gönderildi. bin dokuz yüz sekizde Saint Petersburg'da yaşaması yasaklandı. Ders vererek ülkeyi dolaştı. Petrov bin dokuz yüz on yedi Şubat devrimini memnuniyetle karşıladı ancak Bolşevik devrimine karşı tutumu olumsuzdu. bin dokuz yüz yirmide göç etti ve Bulgaristan ve Sırbistan'da yaşadı. Petrov Paris'te öldü ve Münih'te gömüldü. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde Mustafa Kemal Atatürk zamanında Türkçe'ye ilk kez çevrildi. Atatürk kitabı okuduğunda bu destansı başarıya tek kelimeyle hayran olmuştu. Derhal kitabın ülkedeki okulların ve askeri okulların müfredatına dahil edilmesini istedi. Türk öğrenciler ve askerler ülkelerindeki yaşamı yenilemek için mutlaka bu kitabı okumalıydılar. O vakitler kitap o kadar çok ilgi gördü ki Kur'an-ı Kerim'den sonra en çok okunan kitap haline geldi.
Bu kitap tüm yoksulluğa, imkansızlıklara ve elverişsiz doğa koşullarına rağmen bir avuç aydının önderliğinde askerlerden din adamlarına, profesörlerden öğretmenlere, doktorlardan iş adamlarına kadar her meslekten insanın omuz omuza bir dayanışma sergileyerek Finlandiya'yı, ülkelerini geri kalmışlıktan kurtarmak için nasıl büyük bir mücadele verdiklerini tüm insanlığa örnek olacak bir şekilde gözler önüne sermektedir. Halkların destansı özverisiyle yoksulluktan kurtularak ekonomik, politik ve kültürel olarak nasıl mükemmel bir ülke yaratabileceğini gösteren, okurlara dudak ısırtan ölümsüz bir eser diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın doksan üçüncü sayfasında yer alan Din Adamları başlıklı yazıdan bir alıntı yapıyoruz. Snellman tarafından çok sevdiği Suomi'nin canlandırılmasına yönelik çalışmalar sadece halk öğretmenleri ile yaptığı sohbetlerle sınırlı değildi. Memurlar, doktorlar, din adamları, tüccarlar, öğretmenler ve subaylar, her kesimden insanların yaptığı toplantılara katılan Snellman coşkuyla şunları dile getirmekteydi. Halkı unutmayın. Hepiniz halkın içinden çıktınız. Nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Eğitim ve kültürden yoksun kardeşlerimizden uzaklaşarak ayrı bir hayat kurmayı mı yoksa halkınızın durumunu iyileştirmek için çalışmayı mı tercih ediyorsunuz? Halk kitlelerinin uyanması için neler yaptınız? Snellman din adamlarına aşağıdaki gibi seslenmekteydi. Muhterem din adamları, inançlı bir insan olarak sizden rica ediyorum. Halkınızın gerçek anlamda hizmetkarı olun. Papazlar kiliseye bağlı memur değillerdir. Sizin göreviniz dini törenler yapmak, kilise kurallarının doğru uygulanıp uygulanmadığını takip etmek ve dua etmekle sınırlı olmamalıdır. Peygamberler halka öncelikle temiz, dürüst ve hayırsever bir yaşam sürmelerini öğütleyerek insanları vicdanlı ve sevgi dolu olmaya teşvik etmişler. Onlara nasıl iyilik yapılacağını, hayvani ve vahşi ihtiraslardan arınarak nasıl Tanrı'nın evladı olunacağını öğretmişlerdir. Halka canlı, gerçek vaazlar verin. Halkla asırlarda olduğu gibi iki yüzlü bir şekilde tekrarlayıp durduğunuz ruhsuz kelimelerden oluşan sıkıcı, itici din adamı diliyle konuşmayın. Saygıdeğer din adamları, iki milyonluk Fin halkı adına gözyaşlarımla size sesleniyorum. Gerçekleri bir ölü toprağı misali kalın tabaka gibi kaplayarak halktan gizleyen din öğretisini bir tarafa bırakın ve halkla gerçekleri anlatın. Yaşlı, çocuk, genç ve yetişkin herkeste canlı bir ruhun uyanmasını sağlayın.
Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de yapılan Piskoposlar toplantısının gündemini aşağıdaki konular oluşturmaktaydı. Halk kitlelerinin dinden uzaklaşması ve dini duyguların ölmekte olması, kilise ve din adamlarına karşı ilgisiz ve saygısız davranışlar, bu durum karşısında alınması gereken önlemler. Snellman bu toplantıda konuşma yapmak için izin istedi. İlk başta bu ricası kabul edilmedi ve kendisine piskoposların katıldığı bir toplantıda kilise görevi bulunmayan insanlara yer yoktur. Ayrıca dini bilgiden yoksun birisi olan Snellman, kilisenin en üst yöneticilerine ne anlatabilir ki? Cevabı verildi. Bunun üzerine Snellman toplantıda okunmak üzere bir mektup yolladı. Mektupta şunları kaleme almıştı. Size nasihat etmek gibi bir niyetim yok. Herhangi bir dini görevi bulunmayan bir şahıs olarak hem kendimin hem de ruhban sınıfına mensup olmayan diğer insanların sizin geniş ve zengin mabetlerinizde neden soğuk durduğunuzu anlatmak istiyorum. Sizler insanların dinden soğuduğunu ifade ediyorsunuz. Ben size bunun nedenlerini açıklayacağım. Sizden beni halkın sözcüsü olarak dinlemenizi rica ediyorum. Siz ise bunu reddediyor ve toplantıya katılmama izin vermiyorsunuz. Bir hastayı önce dinlemelisiniz. Nasıl tedavi edeceksiniz ki? Bu mektup üzerine kendisi toplantıya davet edildi ve aşağıdaki konuşmayı yaptı. Ben sizi suçlamak veya kınamak niyetinde değilim. Din adamlarını suçlayan çok kişi vardır zaten. Ben din adamlarını değil, kendimi, toplumu ve bütün halkı suçluyorum. Din adamları gökten düşmüyor. Kendilerini aramıza bataklıktan esen rüzgarlar da atmıyor. Ülkemizin ruhban kesimi bizim vücudumuzdan, etimizden ve kemiğimizden teşekkül etmiştir. İyi veya kötü nasıl olursa olsun bizim din adamlarımız bizim aramızdan çıkmıştır ve bizden farkları yoktur. O yüzden de din adamlarını eleştirenlere sormak istiyorum. Peki aranızda kaç tane dürüst, namuslu tüccar var? Çevrenizde dürüst aşçılar, vicdanlı taş ustaları, mimarlar ve demirciler görebiliyor musunuz? Hangi meslek sahiplerinden memnunsunuz? Avukatlarınız, milletvekilleriniz ve gazetecilerinizin ülkenin tuzu olduklarını söyleyebilir miyiz? Ne istiyorsunuz? Kendi içinizde namuslu bir çoban bulamıyorsanız gerçek din adamları olmamasına neden şaşırıyorsunuz? Sizin ibadetlerinizde de papazlarınız da kendinizsiniz. Onlar sizinle aynı hamurdan yoğrulmuştur diyor kitabın doksan üçüncü sayfasına başlayıp okuduğumuz Grigori Petrov'a ait olan Beyaz Zambaklar Ülkesinde isimli kitapta.
Kitabın yazarı Murathan Mungan. Kitabın ismi dokuz yüz doksan beş kilometre. Kitap Metis Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. Murathan Mungan'dan bu kez sürükleyici bir kara polisiye. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı ama karmaşık görünenin de sonuçta su gibi açık olduğu bir siyasi, psikolojik ortam yaratıyor Mungan. Edebiyatımızda ender rastlanan, beklenmedik bir baş kahramanın peşinde ülkenin yakın geçmişinden tanıdık gelebilecek karmaşık ağların izini sürüyor. Kimi düğümleri çözüp yeni düğümler atarken okuru da nefes nefese bir yolculuğa davet ediyor. Kitabın yazarı Yılmaz Başkaya. Kitabın ismi Yunan Darbesi Barış Harekatı Kıbrıs Türkü. Kitap Galeri Kültür Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın sunuş bölümünden bir alıntı yapıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ile ilgili çok sayıda kitap yazıldı. Yazılan kitapların neredeyse tamamı harekatın Türk Silahlı Kuvvetlerce gerçekleştirilen kısmıyla ilgilidir. Elinizdeki kitap ise harekat öncesinde ve sırasında Kıbrıs Türklerinin verdiği mücadeleyi, savaşların seyrindeki rolünü konu etmektedir. Kitap dört bölüm ve bir ekten oluşmaktadır. Birinci bölüm on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Yunan darbesi ile ilgilidir. Darbe Savaşı. Bu savaş Yunanistan Makarios ikilisinin güç kavgasıdır. Makarios güç ve iktidarı korumak için darbe savaşı sırasında Rum halkını ateşe sürdü. Baf'tan verdiği emirlerle Makarios adadan ayrılana kadar silahlı mücadeleye devam edilmesini istedi. Adadaki Rum halkına sonrasında ne olacağını hiç düşünmedi. Darbeciler Makarios adadan ayrılmadan duruma egemen oldu. Darbeye karşı silahlı direniş gösteren yüzlerce Kıbrıslı Rum öldürüldü. Darbeciler de büyük zarar gördü. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üç tarihinden sonra Rum devleti haline getirilen Kıbrıs Cumhuriyeti askeri darbeyle yok edildi. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni yeniden ayarlarına oturtması için garantör ülke Türkiye, Makarios ve Kıbrıs Türkleri tarafından göreve çağrıldı. O günlerde bunu en çok isteyenler Kıbrıslı Rumlardı. Nitekim darbecilerin Rum cezaevine tıktığı Kıbrıslı Rum kadın ve erkeklerin Türk paraşütçüleri görünce sevinç çığlıkları attığı sonraları Rum basınında yer aldı.
Bir diğer kitabımız ise çok kapsamlı bir araştırmayı teşkil ediyor ve araştırmacı yazarlarımız Tuncer BağIşkan ve Zekai Altan tarafından hazırlanmıştır. Kitabın ismi ise Karpaz'ın Geçmişine Yolculuk. Kitabın ön sözlerinden birini kaleme alan Tuncer Bağışkan'ın ön sözünden bir alıntı yapıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Eski Eserler ve Müzeler Dairesi'ndeki müdür muavini görevimden kızağa alınmam üzerine Karpaz köylerindeki eski eserleri saptamaya karar vermiştim. Böylece o sırada Kumyalı'daki Karpaz Meslek Lisesi Turizm Uygulama Oteli'nin müdürü olan Zekai Altan ile birlikte Karpaz'la ilgili bir turizm broşürü hazırlama kararı almıştık. Bu amaçla zamanın Devlet Bakanlığı ve Başbakan Yardımcılığı görevinde bulunan Mustafa Akıncı ile Müsteşarı Bülent Konul'un desteğiyle Turizm Fonu'ndan belli bir ödenek almamız mümkün olabildi. Kendilerine teşekkürü bir borç bilirim. Projeye başladıktan sonra Karpaz'da bir dizi etkinlik gerçekleştirmiştik. Karpaz'da ilk kez bir turizm rehberlik kursu ile Karpaz'da Yaşayalım ve Tanıyalım Muhtarlar Zirvesi düzenlemesini katkı sağlamıştık. Amacımız ise ileriki günlerde köy muhtarları ile köylülerle temas kurup köyleri hakkında bilgi sağlamak ve köylerinin içleriyle yakın çevrelerindeki eski eserleri belirleyip görüntülemekti. Bu nedenle Karpaz'daki elli dokuz köyü ziyaret etmiş, muhtarlar ile köylülerden yaklaşık yüz on bir kişiyle karşılıklı görüşerek bilgi sağlamış ve köylerin içleriyle yakın çevrelerindeki eski eserlerin fotoğraflarını çekmiştim. O sırada konuşmaları kaydettiğim ses bantları hala daha arşivimde bulunmaktadır diyor. Tuncer Başkan'ın ön sözünden bir alıntı yapmıştık. Tuncer Başkan Zekai Altan'ın ortak çalışması Karpaz'ın Geçmişine Yolculuk isimli kitapta. Kitabın otuz dördüncü sayfasında yer alan Mart dokuzu Nevruz Bayramı kutlamaları başlıklı yazıdan bir alıntı yapıyoruz.
Güney Kıbrıs'tan gelip köye yerleşen Yeni Boğaziçi köylülerinin en eski geleneklerinden biri baharın gelişini kutlamak için Mart dokuzu ile eski Mart dokuzu adıyla kırlarda düzenledikleri kutlama etkinlikleridir. Anadolu'dan Yörük ile Türkmenler arasında Mart dokuzu adıyla bilindiği gibi Nevruz Bayramı yani Nevruz Yeni Gün adıyla da bilinmektedir. Bu nedenle bu geleneğin Osmanlıların Kıbrıs'ı aldığı bin beş yüz yetmiş bir yılından sonra Kıbrıs'a taşınmış olabileceği tahmin edilmektedir. Anadolu ile Kıbrıs'ta düzenlenen kutlamalar baharın gelişinin bir simgesi sayılmaktadır. Ancak Kıbrıs'ta kutlamalar miladi takvime göre dokuz Mart günü gerçekleştirilirken Anadolu'daki kutlamalar eski takvim olarak bilinen Hicri takvime göre dokuz Mart tarihi denk gelen yirmi bir veya yirmi iki Mart günü gerçekleştirilmektedir. Anadolu'da Mart dokuzu kutlamalarının Amasya, Kırklareli, İzmir Urla, Sivas Divriği, Bolu, Karadeniz'e bağlı bazı bölgelerde gerçekleştirildiğini belirlemesinde bulunulmuştur. Yıllar önce Kıbrıs'ın güneyindeki Larnaka'ya yani İskele'ye bağlı olan Yeni Boğaziçi yani Aytatoro, Ayos Theodoros ile Aleminio, Aleminos köylüleri kutlama gününde köylerin arasındaki dere yatağında toplanarak yiyip içip eğlenirlerdi. Bugün sadece Boğaziçi ile Aleminio köylüleri değil, Larnaka ile Limasol kazalarına bağlı Geçitkale, Vuda, Alaniçi, Kalavason, Lefkara, Ötüken, Pire, Softalar, Taşkent, Kalavason, Beşevler, Tatlısu, Terazi, Akhisar, Cevizli, Üç Şehitler ve diğer civar Türk köyleri de ortaklaşa veya ayrı ayrı yerlerde kırlara giderek kutlarlardı. Eğer Mart ayında yağmur yağması isteniyorsa orada bir de yağmur duası yapılırdı. Eskiden Kıbrıs'ta bugünü Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıslı Rumlar ayrı ayrı yerlerde kutladıkları gibi bazı bölgelerde birlikte de kutlarlardı. Nitekim Larnaka kazasına bağlı Rum köylerinden olan İkselofago, Omilia, Avgoru ve çevresindeki diğer Rum köyleri de bugünü duvarlarında bodur hipopotam kemikleri bulunan Pire burnundaki kırk Şehitler Mağarası rahiplerinin başkanlığında ziyaret etmek veya kırlara gitmek suretiyle kutlarlardı. Fakat bin sekiz yüz yetmiş yedi yılından önce Kıbrıs Başpiskoposu'nun bugünün kutlanmasından artık vazgeçilmesi emrini verdiği L P D Kesmala ile Rupert Guinness tarafından saptanıp kaydedilmiştir. Eskiden bu kutlamalara katılanlar bir gün önceden özel olarak hazırladıkları nor böreği, bişi, çörek, patates, tatlı, yabani ot çeşitleri, kebap ve özellikle de kuru soğan kabuğu ile papatya çiçeği ile kırmızı veya sarı renklerle renklendirdikleri yumurta gibi yiyecekleri ovaya götürerek hep birlikte yerlerdi.
Etkinliğe katılan insanlar davul, zurna ve kaval çalarlar, çeşitli oyunlar oynarlar ve okul öğrencileri kendilerine öğretmenleri tarafından verilen şiirleri okuyarak eğlenirler diyor. Kitabın otuz üçüncü sayfasından başlayıp okuduğumuz Tuncer Bağışkan ve Zekai Altan'ın birlikte hazırladıkları Karpaz'ın Geçmişine Yolculuk isimli kitapta. Böylece hem programımızı hem de kitabımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.